Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Eyüp Yıldırım. Otokon Bilişim Ekibi üyesiyim. Bu hafta yine bir problem çözümüyle daha karşınızdayım. Çözeceğimiz problem Project Euler sitesinde de yer alan Circular Primes isimli problem. Problemin bize bahsettiği bir Circular Primes, çembersel asal denilen bir kavram var. Öncelikle onu anlatayım. Bir asal sayının eğer döndürdüğünüz zaman elde ettiğiniz sayılar da asal sayıysa bu şekilde, yani son rakamını alıp sayının başına yazdığınız zaman, döndürmekten kastım bu. Bu sayı bir çembersel asal sayıdır. Bize 100'ün altında kalan çembersel asal sayıları veriyor. Diyor ki bunlar 100'ün altında kalan çembersel asal sayılar. 1 milyonun altında kalan çembersel asal sayılar nelerdir? Şimdi dilerseniz başlayalım. İlk önce yapacağımız iş geçen hafta yazmış olduğumuz bu Sieve of Eratosthenes artık her neyse. O metodu tekrardan kullanacağız. Hatırlarsanız bir sınır veriyorduk. O sınırın altında kalan bütün asal sayıları bize bir liste olarak dönüyordu. Bugün kullanacağımız sınır 1 milyon dediğim gibi. Asallar eşittir sieve of i 1 milyon. Sorun var mı? Yok. Tamamdır. Sonralıkta bir metot daha yazacağız. Bu metot sayıyı döndürecek. Bize sayının döndürülmüş halini verecek. Public static integer sayıyı döndür. Bir sayı alacağız. Ve o sayının döndürülmüş halini return edeceğiz. Şimdi öncelikle bu sayıyı bir string'e çevirelim. Çünkü string olarak bazı özelliklerini almak daha kolay. Bu şekilde ilkel veri tiplerinden string'e dönüşüm yapabiliyorsunuz. Nokta value of metodunu kullanarak string class'ına ait. Öncelikle bir sayının uzunluğunu alalım. Nokta length metoduyla. Sonra şunu yapacağız. Diyeceğiz ki bizim son rakamımız neye eşittir? Öncelikle son rakamı bulacağız. Şimdi buraya bir örnek bir sayı belirleyelim. Ben 352 örneğini kullanacağım. Ki hani takip edebilelim neyin ne olduğunu. Şimdi gelen sayının eğer biz 10'a bölümünden kalanı alırsak, yani 352'nin mesela 10'a bölümünden kalan neye eşittir? Bu yüzde eşit işareti kalan demekti hatırlarsanız. 2 hani 352 10'a bölerseniz 350 tam olarak çıkar ve 2 de artar. Biz eğer 10'a bölümünden kalanı alırsak buraya son rakamını, hani birler basamağındaki sayıyı elde etmiş oluruz. Tam olarak da öyle yapıyoruz şu anda. Yani bunu daha önceki çözümlerden bir tanesini de kullanmıştık.
Ve diğer rakamlar, yani son rakam haricinde kalan kısım. Orayı da sayıyı 10'a bölerek elde edebiliriz. Nasıl? Şimdi hatırlarsanız integer, eğer bir sayıyı integer'a eşitlersek bu sayı yuvarlama yapmıyordu. Direkt noktadan sonraki kısmı kesip atıyordu. Şimdi bizim gelen sayımız atıyorum 352 idi. 352'yi biz 10'a bölersek elde edeceğimiz sayı bizim normal şartlarda 35.2 sayısıdır. Ama biz bu sayıyı integer olarak belirlediğimiz için Java şu nokta 2 kısmını direkt kesip atıyor. Burası integer olduğu zaman. Hop, şöyle. Burası integer olduğu zaman bizim elimizde direkt ilk iki rakam, yani son rakam haricindeki bütün rakamlar kalıyor. Geri yapacağımız şey çok basit. Return diyeceğiz. Son rakam çarpı. Şimdi son rakamı biz başa taşımak istiyorduk. Bunu nasıl yapacağız? Bunu şu şekilde yapacağız. Math kütüphanesinde power, pow, hani pow diye kısaltılmış bir metot var. Bu ilk sayıyı taban yazdığınız ilk sayıyı taban, ikinci sayıyı da üst olarak alıyor. Kullanımı gayet basit. Biz 10'un sayının uzunluğu, ops, 10 sayısının sayının uzunluğu eksi birinci kuvvetini alacağız. Şimdi bunu şöyle açıklayayım. Şimdi son rakamımız bizim neydi? Burada yazmıştık. 2 idi. Yani 352 sayısı örneğinde. 2 çarpı diyoruz biz burada basitçe. Ve 10 üstü sembolünü emin değilim nerede olduğundan tam. Heh. Üstü diyoruz ki sayının uzunluğu eksi 1. Bizim sayımızın uzunluğu neydi buradaki durumda? 352 sayısı örneğinde 3'tü. 3 eksi 1 de nedir? 2'dir. Şimdi neden eksi 1 ile eksi 1. kuvvetini alıyoruz? Çünkü zaten 10 2 basamaklı ve onun hani kaçıncı kuvvetini alırsak, hani biz şu anda 3 basamaklı sayılara çıkmaya çalışıyoruz. Onun kuvvetini aldığımız için de yani onun 3. kuvveti 1000'dir. Onun ikinci kuvveti 100'dür mesela. Hani bu örnekten şu an üzerine gidiyorum. Bu biz burada genel değişkenler kullandığımız için bu her örneği kendini zaten adapte ediyor. Sorun yok o konuda. Bu bize 200 sayısını dönüyor. Ama henüz bitmedi işimiz. Buraya bir de bu çarpıma artı olarak diğer rakamları ekleyeceğiz. Bu math.pow metodu double döndüğü için bunu integer'a castlamak zorunda kalıyoruz. Sorun yok onda. Şimdi bizim diğer rakamlarımız da neydi? 35'ti. Şimdi 235 eklediği zaman ne elde ettik biz?
artı 35'ten eşittir 235 elde ettik. 235 ne? 352'nin bir kere döndürülmüş hali. Yani 3'ü alıp başa yazıyoruz. Yaptığımız şey bu. Yani sondaki sayının 100 ile çarpılmış halini aldık burada. 3 basamaklı olduğu için sayılarımız bizim. Hani 10 üzeri 2 ile çarptık sondaki sayıyı ve kalan kısmı ekledik. Bu şekilde sayıyı döndürmüş oluyoruz. Çok basit bir şekilde. Hani daha verimli halleri elbette ki var ama şu anda o kadar hızlı veya o kadar verimli olması gerek yok. Bu şu anki hali bile bize yeterli. Şimdi buraya bir tane daha array list oluşturacağız. Bu array listin adı da çembersel asallar olacak. New array list diyelim şu şekilde. Sonra hemen bir for each döngüsü açacağız. Integer asal. Asallar array listindeki her bir asal sayı için yapacağımız işlemler. Şimdi öncelikle tekrardan bunu bir s sayı değişkeninde bir string olarak bir depolayalım. Gene çünkü uzunluğuna ihtiyacımız olacak. Ve hemen integer sayının uzunluğu eşittir s sayı nokta length. Şimdi diyeceğiz ki for yine bir döngü daha oluşturacağız. Bu sayının uzunluğu doğrultusunda bir döngü olacak bu seferki. Integer i eşittir 0 ve i küçüktürken sayının uzunluğu eksi 1'den bu döngüyü devam ettirelim. Şimdi burada neden böyle yaptık? Şimdi bizim sayımız atıyorum 3 basamaklıysa bu sayının uzunluğu 3 olacak. Buraya sayının uzunluğu yazsaydık bu döngü 3 kere tekrar edecekti. Şimdi bu döngüde yapacağımız şey şu. Sayıyı döndürüp bizim asallar listemizde bu sayının mevcut olup olmadığını kontrol edeceğiz. Şimdi 3 kere döndürseydik 3. dönüşte tekrardan ilk baştaki asal sayıya dönüşecekti zaten sayımız bizim. Onun da zaten asal olduğunu biliyoruz. Tekrar tekrar kontrol etmemize gerek yok. Bu yüzden 2 kere döndürüp diğer sayıların hani yani 3 basamaklı bir sayı için konuşuyorum burada. 2 kere döndürüp diğer sayıların asal olup olmadığını kontrol edeceğiz. Şimdi hemen en başında o yüzden diyeceğiz ki asal sayıyı tekrardan sayıyı döndürüp yeni asal sayıyı, yani döndürülmüş sayıyı eşitleyeceğiz. Ve kontrol edeceğiz. Eğer asallar listesi nokta contains, contains metodu size verdiğiniz objeyi, hani artık bu bir sayı olur, bir string olur, listeden listeye değişir. Verdiğiniz object'in mevcut listede bulunup bulunmadığını kontrol ediyor.
Her defasında bu şekilde kontrol edeceğiz. Eğer ki asallarda bu sayı döndürülmüş hali asallarda bulunmuyorsa, yani değilse, true olmadığı zaman bu. Şuraya bir tane daha değişken oluşturmamız lazım. Çembersel asal mı? Bunu ilk başta true'ya eşitleyeceğiz. Yani doğruymuş gibi varsayacağız. Sonra yanlışsa burada değiştireceğiz. Bakalım. Eğer ki bir kere sayıyı döndürdük ve bu döndürülmüş sayının asallar listesinde olup olmadığına baktık. Ve yani yok. Hani buradaki şart bu. Hani asallar listesinde bu döndürülmüş sayı yok. Eğer bu döndürülmüş sayı asallar listesinde yoksa bu sayının çembersel asal olma ihtimali ortadan kalkıyor. Hani atıyorum 6 basamaklı bir sayıdır. Bir kere çeviririz ve bir kere çevirdikten sonraki sayı çembersel bir asal sayı değildir. Yani atıyorum 100.000. Yani 100.001. Bunu bir kere çevirdik. 110.000 sayısı geldi. Yani bu asal değil. Bunun asal olmadığının farkındayız. Çembersel asal mı eşittir false diyoruz. Ve hemen bu döngüden çıkıyoruz. Daha fazla kontrol etmeye gerek yok çünkü artık bunun asal olmadığının farkındayız. Şimdi bütün bu sayının çembersel asal olup olmadığını kontrol etme döngüsü bittikten sonra da tekrar bakacağız. Eğer hala çembersel asal mı değişkeni true'ya eşitse, hani buradan alnındakıyla çıkmışsa sağlam bir şekilde, bunu çembersel asallar listesine ekleyeceğiz. Mevcut asal sayımıza. Evet. Ama burada ufak bir şey daha yapmamız gerekecek. Sayıyı bir kere daha döndürmemiz gerekecek. Neden sayıyı bir kere daha döndürmemiz gerekecek? Çünkü hatırlarsanız biz burada iki kere döndürdük. Hani sayı çembersel olsa bile bu bir sorun değil. Ama gördüğünüz gibi benim eski burada outputlarından görebileceğiniz üzere atıyorum 97 sayısı 79 sayısından önce gelmiş. Yani daha düzenli olsun diye burada sayıyı bir kere daha döndürerek ekleyeceğiz. Sonuçta zaten artık hani burada değiştirmiştik ya. Bunu ilk başta şurada aldığımız asal sayıya dönüştürmek için bu döndürme işlemini yaptım. Şimdi dilerseniz bu sayıların hepsini tek tek yazdıralım, bu çembersel asalların. Java'da streams denilen çok güzel bir özellik var. Bu yeni sürümlerine eklendi Java'nın. For each, yani çembersel asallar bir liste. Bunun direkt bir for each metodu olarak kullanabiliyoruz. Ve bu for each metoduna başka bir metot referansında bulunabiliyoruz. Buraya ben system out println diyorum. Bu iki nokta buradaki println metoduna referans olarak referans anlamına geliyor. Biz bu referansı bu metoda verdiğimiz zaman bunun yaptığı şey basitçe şu. Çembersel asallar listesindeki bütün sayıları alıp tek tek system out println metodunun içerisine yazıyor. Yani kısaca bütün sayıları tek tek yazdırıyor çembersel asallar listesindeki.
Şimdi çalıştıralım. Çok, çok kısa bir süre, çok uzun sürmeyecek. Yani 3-5 saniyede halledecek. Gördüğünüz üzere 1 milyon altına kalan bütün çembersel asalları bize yazdı. Ya bunları kontrol edebilirsiniz hepsinin asal olup olmadığını, bir problem olup olmadığını. Zaten kodun GitHub linkini aşağıya açıklama kısmına ekleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım yeterince açıklayıcı olabilmişimdir bu konuda. Bir sonraki haftaki problem çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.